Beraberlik yaşadığı kendisinden 22 yaş küçük İranlı modacı sevgilisi Samar Dadgar'la geçen hafta sonu Zekeriyaköy'deki evinde nikah masasına oturdu. Nikaha çok az sayıda kişi davet edildi. Önümüzdeki günlerde dostlarına düğün yemeği verecek olan Deniz ve Dadgar nikah fotoğraflarını peş peşe sosyal medyadan yayınladı. Özcan Deniz, Hayat Arkadaşım şarkısı eşliğinde paylaşım yaparken genç modacı da her aşk hikayesi güzeldir ama bizimkisi favorim mesajını yayınladı.
Bir dudaktan, bir yanaktan, bir gıdıktan öperdim.
Özcan Deniz ile Samar Dadgar yılbaşına birlikte girmiş, genç modacının paylaştığı romantik videolar dikkat çekmişti. Evlilik sorularına kısmet yanıtını veren Özcan Deniz, önceki yılbaşı ise Samar Dadgar'a evlilik teklifi etmişti.
Tarihi konuşmadık ama
Tarih konuşmadım dediğinize göre bir evlilik teklifi olmuş.
tabii evet, evet, evet.
Doğru değil mi? Kıbrıs'taydı. En az sahnede falan olsa bilirdik herhalde.
Yok, sahneden sonra.
Sahneden sonra. Peki neler hissettiniz o anda o teklifi görünce, duyunca?
Güzel hissettim, çok mutlu oldum. Hiç beklemediğim bir şeydi. Oldu.
Diz çöktü mü?
Hayır. Çöktürür müyüm? Hayır.
Konuşarak anlatamam sana aşkımı.
Eski eşi Feyza Aktan'la yıllardır oğlu Kuzey'in velayeti nedeniyle mahkemelik olan Özcan Deniz'in evliliği ailede şok etkisi yarattı. 50 yaşındaki şarkıcının 68 yaşındaki annesi Kadriye Deniz daha önce bu evliliğe karşı olduğunu açıklamıştı. Özcan Deniz, menajerliğini yapan abisi Ercan Deniz'in dışında düğüne ailesinden sadece kız kardeşini çağırdı. Anne Kadriye Deniz'in de oğlunun evlendiğini internet haberlerinden öğrendiği ve çok üzüldüğü öğrenildi.
Yani siz artık hani Özcan Bey'in evliliğine, hani evlenme durumuna sıcak bakıyor musunuz? Hani bir arz yapma olayı vardı diyelim.
Ha, şimdi burası sakat.
Yani onunla ilgili konuşmamız gerekiyor.
Ben Özcan'ın, duysun da bunu, Özcan'ın evliliğini istemiyorum. Evliliğini istemiyorum. Yani illa nikah masasına mı oturmak lazım? Gönüller bir olsun. Bu konuşmam kız arkadaşının gücüne de gidebilir, bilmiyorum. Ama ben istemiyorum. Özcan da bunu düşünmesi lazım.
Öte yandan geçen günlerde Nişantaşı'nda görüntülenen Özcan Deniz'in damatlık provasına gittiği ortaya çıktı. Ünlü şarkıcı ise muhabirlere sahne kıyafeti için hazırlık yaptığını söylemişti.
Nasılsınız?
Merhaba hocam. Sizler nasılsınız?
Sağ olun.
Hazırlıklar, provadaydınız diyorum sanıyorum az önce hazırlık var. Ha, sahne kıyafetleri. Nasılsınız bu aralar? Nasıl gidiyor yeni yıl?
Çok keyifli, çok şirin her şey.
Sahneler nerede olacak Özcan Bey?
Abi her yerde.
Her yerde olacak.
Ben bu senenin 2022, belki 2023'ü de sahnelere ayırdım.
Özcan Deniz, konserlerin yanı sıra oyunculuk ve yönetmenlik konusunda da yeni çalışmalar yaptığını belirtti.
Oyunculuk peki bu durumda biraz geri planda mı kalacak?
Yok. Sadece biriktiriyorum.
Ha?
Bir şeyler yazıyorum, çiziyorum. Hazırlıklar var.
Senaryo işleri nasıl? Yani böyle hayatımın işi dediğiniz projeler olur mu?
Gelenler var, gidenler var. İki tane var, dur bakalım.
Güzel işler çıkar diyorsunuz inşallah.
Ünlü şarkıcı pandemide büyük yara alan sinema salonlarının ancak Eylül ayından sonra normal haline döneceğini savundu.
Sinema Eylül'e kadar kendini bulamayacak gibi.
Eski heyecanı.
Bulsa da eskisi gibi olmayacak tabii.
Damatlık provasından çıkan Deniz, evlilik sorusuna ise yanıt vermedi.
Özcan Bey, son olarak evliliği de soralım.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Artık evlilik defteri kapandı mı?
Nikah sonrası Dubai'ye giden Özcan Deniz'le Samar Dadgar'a oyuncu İlhan Şen ve Pınar Gülkapan da eşlik etti. Samar Dadgar arabada antidepresan şarkısıyla dans ettikleri videoyu yayınladı.